Herkese Brezilya Sao Paulo'dan merhaba arkadaşlar. Burada kaldığım hostelden ayrıldım. Havalimanına doğru gidiyorum. Bugün itibariyle Brezilya'dan ayrılıyorum. Arjantin'e, Buenos Aires'e gidiyorum. Orada maceraya devam edeceğim. Havalimanında görüşmek üzere. Tren bekliyorum arkadaşlar. Buradan Bras'a geçeceğim. Bras'tan aktarma yapacağım. Oradan da havalimanına geçeceğim.
Sacolas devem ser levadas junto ao corpo e protegidas pelo braço.
Tren garına geldim arkadaşlar. Burada bekleyeceğim bir saat. Havalimanına giden tren saat başı geçiyormuş ve kaçırdım. Yani bir saat kadar bekleyeceğim. Ondan sonra havalimanına gideceğim. Yani beklediğim yer böyle bir yer. Çok fazla tren kullanılıyor. Bu kaçırmamın sebebi, çok fazla sordum herkese. Anlatmaya çalıştılar. Yanlış yönlendirdiler. İngilizceleri yok. Olduğu kadar anlatmaya çalışıyorlar ama onu da yanlış anlattılar. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bir saatte olsa bekleyeceğiz. Başka bir türlü gidemem. Taksiyle gitmeye kalksam çok pahalı. O yüzden bekleyeceğiz. Bekleriz. Sıkıntı yok. Hava güzel ne de olsa. Herkese Brezilya Sao Paulo'dan merhaba arkadaşlar. Bir yarım saat önceye kadar kalp krizi geçiriyordum. Biletim yanıyordu. Onun sebebi de şu: P C R testi. P C R testinin gerekli olmadığını söylediler. İki tane aşım varsa yeterli olduğunu, yeterli olduğunu söylediler bana. Türkiye'de konsolosluğu aramıştım. Arjantin konsolosluğunu, Brezilya'dan Arjantin'e geçeceğimi söylemiştim. Buraya geldim. Türk Hava Yolları ile uçuyorum. Check-in yapmaya gittiğimde oradaki adamlar P C R testsiz kimseyi almadıklarını söyledi. Tabi başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Sonra ne yapabilirim, nerede yaptırabilirim dedim. Havalimanının içerisinde var dediler. Gidip yaptırabilirsin ama yetişmen lazım. altı yirmi beşte kapatıyoruz check-in'i dediler. Sonra direkt koşarak gittim P C R testi yaptırmaya. Hızlı bir şekilde sıramı aldım. Oradakiler de dedi ki dört saate çıkar. iki saate çıktığı da oluyor. Yani bu dört saate çıkarsa biletim yanacak. Yalvarmaya başladım oradakilere. Hani benim iki saatim var, lütfen hızlı yapabilir misiniz dedim. Riskli ama dene dediler. Sonra P C R'ı verdim, testi oldum. Sonucu beklemeye başladım. Bana riskli olduğunu söylediler. Yapacak bir şeyim yoktu. Biletin yanmasındansa P C R testinin parası daha önemsiz. Ve bekledim. Bir buçuk saat sonra P C R testini sormaya gittim. İnanmadım za-, sonra zaten. P C R testim çıkmış. P C R testimi aldım, koşarak check-in yaptırdım. Sonra pasaport kontrolünden geçtim. Pasaport kontrolünden sonra bir de parmak okuma, parmak kontrolü, parmak izi kontrolü yapmaya başlamışlar. Onu da yaptırdım.
Şu anda havalimanındayım. Uçuş saatini bekliyorum. Uçağa bineceğim. Arjantin'e gideceğim. Ama bir yarım saat önceye kadar umudumu yitirmiştim ve inanılmaz derecede kötüydüm. Şu anda Allah'a şükür çok iyi. Uçağı bekliyorum. Uçağa bineceğim. Arjantin'de görüşürüz. Herkese Arjantin Buenos Aires'ten merhaba arkadaşlar. İki buçuk saat uçak rötar yaptı. Bunun nedeniyle on, on buçuk gibi gelecek olan uçak on iki buçuk gibi geldi. Şu anda saat burada iki, yani gece yarısı. Buradaki havalimanının ismi Ministro, yani şehre uzak bir havalimanı. O yüzden bu geceyi havalimanında geçireceğim. Sabah da metro ya da tren ya da otobüsle şehir merkezine ineceğim. Oradan kendime hostel bakacağım. Şimdilik buradayım. Biraz size burayı göstereyim. Böyle herkes yatıyor. Havalimanı böyle. Çok büyük bir havalimanı değil. Zaten herkes burada. Geceyi burada geçireceğim. Biraz uyurum. Sonrasında sabaha bekleyeceğim. Yani bugün homeless style olduk. Yarın sabah görüşmek üzere. Herkese günaydın arkadaşlar. üç dört, yaklaşık üç dört saat uyumuşum. Şimdi kalktım. Elimi yüzümü yıkayacağım. Buradan otobüs ya da metro bulacağım. Oradan da şehir merkezine gideceğim. Hostel arayacağım. Ucuz hostel. Orada görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi otobüse bineceğim yere geldim. Bir güvenlik görevlisi getirdi sağ olsun, gösterdi. Ve geçen geldiğimde de almıştım şöyle Sube kart. Yani buranın otobüs, tramvay, her şeyine bindiğin kart. Onu aldım, doksan peso verdim. İçine de iki yüz peso koydum. Şimdi otobüse bineceğim, sekiz numaraya bineceğim. Oradan da şehir merkezine ineceğim. Oradan bir hostel arayacağım kendime. Uygun fiyatlı bir hostel bulacağım, yerleşeceğim. Oraya gidince görüşürüz. Arkadaşlar otobüse bindim. Şimdi Plaza de Mayo'ya doğru gidiyorum. Şehir merkezine doğru gideceğim yani. Ee, yaklaşık kırk peso aldı benden. Burada şöyle bir sistem var. Kartı basmadan önce şoförle konuşuyorsunuz. Nereye gittiğinizi söylüyorsunuz. Şoför giriyor, nereye gittiğinizi sonra basıyorsunuz. Yani kısa mesafe giderseniz az ödüyorsunuz. Uzun mesafe giderseniz fazla ödüyorsunuz. Bence çok güzel bir uygulama. Otobüs daha yeni geldi arkadaşlar ve Plaza de Mayo'dayım. Burası eski binaların olduğu bir yer. Eski tarihi binaların, kiliselerin olduğu bir yer. Hükümet binası da burada. Size şöyle göstereyim. Çok eski ve çok büyük binalar var.
Bu tarafta hükümet binası var. Gördüğünüz gibi birazdan gidip bir yerde internet bulacağım. İnterneti bulduktan sonra da hostellerin yerlerini Google Map'ten arayacağım. Hepsini kaydedip tek tek gezeceğim. Hangisi uygunsa orada kalacağım. Hostellere gidince görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba. Yürüyordum, hostel arıyordum, biraz yoruldum. Bir parka oturdum böyle. Sonra arkadaşım vardı burada, onu aradım. İnternet buldum bir yerde, onu aradım. Ben bana hostel lazım olduğunu sor, söyledim. O da saat dört gibi, dört buçuk gibi müsait olacağını söyledi. Onunla beraber buluşacağız. Bir hostel bakacağız. Ee, indirimli güzel bir hostel bakacağız. Yani ülkemizde doların yükselmesiyle beraber Türk lirası değer kaybetti. Burada da fark ediliyor. Ben iki sene önce geldiğimde bir lira on bir on iki peso yapıyordu. Şu anda yedi yedi kırklara kadar düşmüş. O yüzden her şey biraz daha pahalanmış burada bize göre. Arkadaş gelecek, bakacak, indirimli bir şey bulacağız. Ondan sonra hostele yerleşeceğim. Hostele gittiğimde orada görüşürüz.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kalacağım hostele geldim. Yaklaşık on saatten beri uyuyorum yorgunluktan dolayı. Bayağı yorulmuşum. Burayı bana arkadaşım ayarladı. Çok ama çok ucuz bir fiyata ayarladı. Ortalama yirmi yirmi iki liraya geliyor günlüğü. Bence benim için çok uygun. Yani, e, bu civarda da yirmi yirmi iki liraya bulabileceğiniz hostel yok. Ama ben burayı yirmi iki liraya gibi bir fiyata tuttum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bura oturma odası. Şöyle televizyon var. Bu masada da herkes yemek yiyor. Bura mutfak. Burada istediğin gibi yemeğini yapabiliyorsun. Yiyebiliyorsun. Buzdolabından bir bölüm veriyorlar size. Onu kullanıyorsun. Kendi bölümün oluyor. Bura iki katlı, bir de terası var. Bura şöyle banyo, tuvalet. Bura benim kaldığım oda. Üç tane Arjantinli arkadaş var. Benim yatak dağınıklıktan belli. Burada ben yatıyorum. Şurada bir Arjantinli bayan var. Şu iki arkadaş da gay. Sıkıntı yok. Çok iyi insanlar. Çok iyi insanlar.
Şöyle üst tarafa doğru gidelim. Burada da banyo tuvaletler var. Burada da odalar var. Ufak bir mutfak tarzı bir şey var. Yukarıya doğru gidiyoruz. Terasa doğru çıkartıyorum sizi. Burası da teras. Şöyle. Evin manzarası bu. Hostel gerçekten ucuza geldi bana. yirmi iki lira gibi bir fiyata geldi. O yüzden biraz buralardayım. Buralarda kalacağım. Buenos Aires çevresindeki yerleri göstereceğim size. Oralardan video atacağım. Bir de arkadaşlar bu yolculuğumda beni desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz kanala. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.